Sevgili izleyiciler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. 11 ayın sultanı mübarek Ramazan ayındayız ve tabii ki İslam alemi için olduğu gibi Batı Trakya Müslüman Türk toplumu için de Ramazan ayı hem teravileriyle, hem iftarlarıyla, hem sahurlarıyla, hem de aynı zamanda da Ramazan davulcularıyla anlamlı bir ay. Ramazan ayının 15'inde olduğumuzdan dolayı da Batı Trakya'da gerek İskeçe, gerek Gümülcine, gerekse de Meriç bölgelerinde hem köylerimizde hem de şehir içerisinde mahallelerimizde genç kardeşlerimiz sahur vakitlerinde davullarla birlikte, manilerle birlikte din kardeşlerimizi sahur vaktine kaldırıyorlar. Şimdi Gümülcine'nin Yenice Mahallesi'ndeyiz ve burada genç kardeşlerimizin Ramazan ayının 15 olduğu için de şu anda gezdiler neredeyse. Mahalleyi bitirdiler kapı kapı. Öncelikle Ramazan ayınız çocuklar mübarek olsun diyoruz. 15'ine sağ salim çok şükür ulaştık ve gündüz davulu aldınız, kapı kapı gezdiniz. Öncelikle Ramazan ayı nasıl geçiyor? Sizlerden bu konuda biraz bilgi almak istiyorum. Bir de sahura hazırlığınız nasıl oluyor? Hangi saatlerde mahalle halkını sahura kaldırmak için yola çıkıyorsunuz? Kaç kişi, gruplar halinde mi ve manilerle birlikte mi milleti uyandırıyorsunuz? Bunlarla ilgili biraz bilgi almak istiyorum. Seninle başlayalım. Önce bir ismini alabilir miyiz?
İsmim İmran. Yenice Mahalle'de kalıyorum. Sahura arkadaşlarla WhatsApp üzerinden haberleşiyoruz. İmsak saatlerine göre çıkış saatleri ayarlıyoruz. Her ne kadar gece uyanıp uykuyu bölsek de bir ay buna katlanmak hiç de zor değil. Sonuçta bu yıllardan beri gelenek haline gelmiş.
Batı Trakya Türk toplumunun en önemli geleneklerinden biridir aslında Ramazan ayında.
Aynen. O yüzden bir ay bizim için hiçbir şey diyebiliriz kısacası.
Peki şimdi gündüz çalıyoruz. Gündüz tabii geceleri sabaha karşı sahur vakti için. Gündüz şimdi Ramazan ayının 15'inde bir yine bu bir de geleneklerden birisi tabii. Şimdi siz davulcular olarak kapı kapı geziyorsunuz ve insanların gönlünden ne koparsa mı?
Evet, yani hepimiz öğrenci olduğumuz için burada insanlardan hani bize yardım maksadıyla para toplanıyor. Her akşam çıkan arkadaşların üzerine. Öyle yani. Kim ne kadar gönlünden koparsa, hiçbir miktar falan yok. Kim isteyen verir, isteyen vermez. Bu sonuçta adet bir şey.
Adettir, gelenek, görenektir.
Evet.
Peki bir de şimdi bayram öncesinde bir tur daha yapacağız büyük ihtimalle.
Evet, aynen abi. Arife günü. Değil mi?
Evet, Arife günü.
Arife günü aynı şekilde.
Yine ikindi vakti mi olacak bu?
İkindi vaktinden önce. İkindi vaktine kadar bitirmiş oluruz. Aynı şekilde mahalleyi mahalle mahalle dolanılacak, kapılar çalınacak. Kimin aynı şekilde gönlünden ne koparsa O da verecek.
Peki ondan sonra şunu sormak istiyorum ben. Bu parayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle hayır kurumlarına belirli bir miktar ayırırız. Sonra da geri kalanını gençlere, bize hep beraber.
Evet, genç Kardeşlerimiz de buradalar.
Evet, hep beraber bölüşürüz kendi aramızda.
Peki bir mani mümkün mü?
Tabii.
İster. Söylemeye yürek ister. Benim karnım toktur ama hepimizin canı börek ister. Açın yolu, açın, açın yolu.
Değerli izleyiciler, mübarek Ramazan ayının 15. günü vesilesiyle İslam coğrafyasında olduğu gibi yine Batı Trakya'da da burada yaşayan Müslüman Türk azınlığı da yine Ramazan ayını en iyi şekilde geleneğiyle, göreneğiyle idrak etmeye devam ediyor. Sahur vakitlerinde gerek Türk köylerinde gerekse de şehir içerisinde Türk mahallelerinde genç kardeşlerimiz davul çalarak halkımızı sahur vaktine uyandırıyorlar. Ve tabi Ramazan ayının 15. günü de gelince yine geçmişten gelen bir gelenektir ki gezmiş oldukları sokaklarda yine aynı şekilde gezerek bu kez kapı kapı çalıp Ramazan ayının bahşişini kıymetli halkımızdan, soydaşlarımızdan istiyorlar. Bu hem Ramazan ayının 15. gününde hem de aynı zamanda da Ramazan ayının sonunda yaşatılan, geçmişten gelen, bugünümüze gelen ve bundan sonraki gelecek nesillere de aktarılmak için canlı yaşatılan bir gelenektir. Şu anda da Bağlar Mahallesi'ndeyiz. Arkadan da zaten davulun sesi de geliyor.
Sahur geldi dayandı. Tüm müminler uyandı. Bugün hava çok sıcak. Kalkamayanlar yandı.
Hoşafın suyu boldur. Bir kepçe daha doldur. Sahurda köfte varmış. Ne olur erken kaldır. Akşamdan pilavı pişirdim. Yine karnımı şişirdim. Çok mani diyecektim ama defteri yolda düşürdüm.
Değerli izleyiciler, Gümülcine'deyiz ve Gümülcine'de şu anda Mastanlı Mahallesi'ndeyiz. Arkamızda da yine bir grup davulcu gençlerimiz var. Bu gençler üç ayrı mahalleye hizmet veren gençler. Mastanlı, Kır Mahalle ve Kozluköy Mahallesi'ndeki özellikle Kır Mahalle ve Mastanlı Gümülcine'mizin en büyük Türk mahallelerindendir. Tıpkı diğer mahallelerdeki gençler olduğu gibi yine Ramazan'ın her gecesinde sahura halkımızın rahat kalkabilmeleri için davullarıyla sokak sokak geziyorlar ve Ramazan ayı 15 geleneğini bu mahallede de görüyoruz. Ve şu anda gençlerimiz gece değil gündüz aynı sokakları gezerek, kapı kapı dolaşarak bahşişlerini halkımızdan talep ediyorlar. Gönüllerine göre verenden de Allah razı olsun, vermeyenden de Allah razı olsun diyerek bu geleneği sürdürüyorlar.
Güm güm vururum davulum sesli. Bahşişini ver de bitsin bu sesli. Ramazan bereketin olsun. Eksiksiz.
Tokmağımı vururum tak tak. Bahşişimi alırım şak şak. Cebimiz boş gitmeyelim. Ramazan'da sevap işleyelim.